Ailenizin yaptığı en sinir bozucu şey neydi? Son beş yıldır yılbaşını ailecek benim evimde kutluyoruz. İlk başta hoşuma gidiyordu ama artık hiç sevmiyorum çünkü tüm yük benim üzerime biniyor. Asıl sorun yemek ya da temizlik yapmak değil, ailemin evimi bir otel gibi kullanması. Bu yılbaşı için çok stresliyim. Çünkü annem ve kardeşlerim günler öncesinden evime gelip tatil yapıyormuş gibi davranıyorlar ve onlara hizmet etmemi bekliyorlar. Erkek kardeşimin çocukları oturma odasını oyuncak ve atıştırmalıklarla doldurup dağınık bir şekilde bırakıyor. Kız kardeşim de hiç yardım etmiyor. Annem ise yaptığım onca şeye rağmen sürekli şikayet ediyor ve asla memnun olmuyor. En kötüsü ise geçen yılbaşıydı. Eşimin doğum günü yılbaşından iki gün sonraydı. Erkek kardeşimin çocukları eşim için sakladığım pastayı yediler. Kimse temizliğe yardım etmedi. Eşimle yorgunluktan dolayı saatin geldiğini fark edemedik ve onlar içeride eğlenirken biz yılbaşına bulaşık yıkayarak girdik. Dün onlara bu yılbaşını bizde kutlamayacağımızı söyledim ve ya sıra sıra yapalım ya da dışarıda kutlayalım dedim. Kız kardeşim, evim çok küçük dedi. Erkek kardeşim ise çok meşgulüm diye cevap verdi. Annem ise bana çok bencilsin, bir yılbaşımız var onu da mahvediyorsun dedi.